Erik alamıyorum. 6 milyon çilek alamıyorum. Torunuma ben 1 kilo meyve alamıyorum. Onlara ben vallahi götüremiyorum bir şey. Billahi meyve götüremiyorum.
Meyve düşmüyor. Yaz güneşi tezgahları aydınlatmasına rağmen etiketler karanlıkta.
Al bu kirazdan kalmaz biraz daha.
Erik güzelmiş.
Evet, bunlar papaz erik. Şu anda yenilecek en güzel erik cinsi olarak papaz erik var.
Fiyatından dolayı lüks erik herhalde.
Evet.
Peki o etiketi hem lüks hem papaz hem duble yazınca fiyatını makul görüyor mu vatandaş?
Müşteriye nasıl bir erik sattığımızı her zaman söylemek yerine yazıyoruz. Kendileri de okusun.
Hadi iyi meyvelerden abi, iyi meyvelerden. Yayladan kiraz, yayladan, yayladan.
Napolyon boşuna dememiş para, para, para diye. Bu kirazı yemek için gerçekten de para lazım. Kirazlar dizi dizi, sanki bir pembe dizi. Mesela Kiraz Mevsimi. Ayaz'la Öykü bile barıştı, kucaklaştı. Şu kirazın fiyatı düşmedi.
İhracat var, yağmur yağıyor, ihracat yapıyorlar. O yüzden biraz pahalı artıyor, düşüyor, belli olmuyor.
Meyve pahalı mı hacı amca?
Meyve şu anda çok pahalı değil, normal yani.
Erik, kiraz 12 lira normal mi?
12 lira olan kiraz, düple kiraz yani Napolyon birinci sınıf kiraz. Tabii ki 12 lira. Ama 4 liraya kiraz var inan yani.
Siz hangisinden alıyorsunuz?
Ben mi? <laughs> Yok. Ben kiraz almadım şimdi, yalan söylemeyeyim.
Şeftali ucuzladı mı?
Diğer dönemlere göre ucuzladı mesela. Bundan birkaç önce yarı yarıya düştü.
Neydi, ne oldu?
7-8 liraydı. Şu anda 3,5'a oldu.
Bu yeni dünyaların fiyatı neydi, ne oldu?
Onlar da aynı şekilde 8-9 liraydı. Şu anda yarı yarıya düştü yani.
Kirazın en ucuzu 4 lira. Kalite kalite değişiyor. 15 liraya kadar çıkıyor. Erik 5 ila 12 lira arasında. Kayısı en düşük 3,5, en yüksek 6 lira. Çilek de aynı. Muz her daim 6. Parası olan aldı. Olmayanınsa filesi boş kaldı.